E şimdi bunun manası ne? Böyle uzamanın. Bu ne böyle şimdi? Siz poz mu verdiniz yani? Bak emmişler. Anaları kalktı şimdi yanlarından. Üçü de aynı pozisyonda kaldı. Eşeksi. Bak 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 şu tahta uzadı bak. Bak bak bak. Kız kırılacak. Ay belin kırılacak kız. Belin kırılacak. Hey düzel. Allah'ım eşek sıpası ya. Bak bak gene memesine yapıştı anasının bak. Bak kırpık da artık bıktı. Uyuşmuş, hepsi uyuşmuşlar inan ki.
Şimdi bacılarım, e, acile gidiyorum. Sabahtan e, Abdullah'ı gönderdim işte. Dünkü videoda izlemişsin. Abdullah beni kaldırmamıştı. Gece evin içinde mekik dokuduydum zaten. E, şeyi ismini söyle. E, Ayfer ablamla konuşuyoruz. Ben işte çay keyfi falan yapıyorum. Ayfer ablamla konuşuyoruz. Benim böyle bir öksürük tuttu, tamam mı? Öksürük tuttu, böyle bir öksürdüm. Kız o hani geçen demiştim ya sana kaburgam ağrıyor. Orayı sanki böyle pirketle vurdular gibi sanki diye. Orama bir ağrı saplandı. Normal zaten hep böyle kendimi koruyup öksürüyordum. Orama bir ağrı saplandı ama öyle böyle değil. Neyse ben kendime cebelleşken Abdullah geldi. İnan ki yemeğini kendi hazırladı gitti adam. Ondan sonra görümcem aradı beni, bu ortanca aman küçük görümcem yan taraftaki. Biz kuaföre gidecektik. Saçımı boyatacağım. Bak ben çok beyazlarım var ya. Düğünümüz de var bu hafta sonu. Ee, Abdullah'ın dayısının oğlu. Yani kuzenin düğünü var. Onun için saçlarımızı boyatacaktık. İşte ortanca görümcenin kuaföründe. Oraya gitti, gidelim yenge dedi. Ablam gidelim diyor dedi. Bir dakika. Ben de işte geçtim yan tarafa. Dedim Şenur durum böyle böyle. Ben dedim kımıldayamıyorum. Hatta Abdullah'a demiştim. Akşam geldiğin zaman dedim. Beni dedim acile götür dedim. Bayağı bir dedim ağrım var dedim. O zamandan bu zamana geçmedi. Ondan sonra o da dedi ki yenge dedi istersen dedi biz de acile inelim aşağıya. Bizim burada var ya aile hekimliği. Burada film çekiliyormuş. Oraya dedi inelim. Orada dedi bakarız duruma göre dedi. Eğer iğneyle falan geçerse ben çok böyle bir büyük bir sıkıntı demezlerse kuaföre onlarla beraber gideceğim. Eniştem bırakacak. Hatta dedim ki Nevzat'a oğlum dedim sen beni kolumdan tut. Yavaş yavaş dedim dedim ben arabayla inemem dedim. Buranın yolları çok engebeli ya. Ondan sonra şimdi işte neyse eniştem geliyor bizi almaya. Ortanca görümcemin eşi Ali eniştem, hani bir ara takılmıştım ya ona Beycuma'da köyde. O. Ondan sonra o şimdi bizi alacak aşağı inecek. Acile gideceğim. Bakayım ne diyecekler. İnşallah kötü bir şey söylemezler. İnşallah hani böyle yine şeydir. Yani ceyranda kalmaktan olmuştur. Şeyden korkuyorum. Hani ben bir ara bu lavaboda düşüp bayılmıştım ya. Anlattıydım hani geçen bayıldım haberim yok diye. O zaman inşallah bir yere çarpmamışımdır ama o zamandan bu zamana da herhalde şey olmaz diye düşünüyorum. Hani kalmaz diye düşünüyorum. Ya da o günün ertesi günü çıkardı diye düşünüyorum. İnşallah böyle hani şeydir. Ceyranda falan kalmışsındır derler ama inan ki nefes aldırmıyor beni. Zaten biz böyleyiz, anladın mı? Türk milleti hep bana diyorlar doktora git, doktora git. Böyle tam hani cam burnundan çıkmadıktan sonra doktora gitmiyoruz. Ben de yapıyorum bunu. Çoğumuz da yapıyor yani.
Neyse canlarım, eniştemi bekliyoruz. Şimdi aşağı inelim, acile girelim. Bir filmimi çektireyim, bakayım duruma göre hareket edeceğim. Kendi başıma bir daha gitmek istemiyorum sıcakta oralara. Şimdi Ali eniştemle gideceğiz ya. E biz de arabayı yolladık zaten. Ondan sonra Ali eniştemle gideceğim, arabayla giderim diyorum. Hani dolmuşlarda sürünmem bir daha. Baksana halime. Ay bak şuradan da nasıl aralanmış. Neyse canlarım, gelişmelere bakacağız. İnşallah kötü bir şey söylemezler. Şey yap.
Böyle.
Ha. Yani şey, ha, biraz iyi. Tamam, o zaman isterseniz. O zaman daha iyi. Tamam, nasıl rahat edersen gel. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Bir şey sorabilir miyim? Tabii.
Sekman kesti.
Onu bana WhatsApp'tan yolla.
Ha?
Kendi kendime çekemeyeceğim için onu bana WhatsApp'tan yolla.
on iki. Bugünkü bugünkü şey arkadaşların seni merak ediyor ya.
Gerçekten değil mi?
O yüzden ben bir çekeyim dedim. Hızlı bir çekim. Evet, yengem sekman kesti.
Ben biter dedi ama on dakika falan biter dedi ya.
Ağrı kesici. Ha, ağrı kesici. Büyük ihtimal. Dur bakayım. Sarı.
Hemen bak çabuk hızlı hızlı gidiyor ya.
Aynen. Zaten senin suya ihtiyacın vardı.
Evet, vallahi sorma.
Evet. Nazara geldin, nazara.
Neye mi nazar değecek sen?
Bilmem. Takipçilerine sormak lazım.
Ha?
Takipçilerine sorarsın.
Ya onlar da diyorlar.
Onlar seni bir okuyup üflesin.
Oh.
Ne olmuş?
Kız niye her şey beni buluyor?
Evet.
Ne olmuş şükür?
Ciğerlerinde, kaburgalarında falan bir şey yok.
Yalnız biz tabii ki her yere beraber gittiğimiz için ailecek
Ama oturduğun zaman zedelenirsin çok dedi kaslarını.
a- ailecek acildeyiz. Ondan sonrası sürp ondan sonrası sürpriz.
Böyle böyle. Evlatlarım da burada bak. Rüzgar burada, Nevzat burada. Ben hala bitmedi. Şimdi şeyi e, serum bittikten sonra gel tekrar konuşalım dedi doktor, bakalım. Öyle kırık çıkık falan yok dedi. Ciğerlerinde de dedi sıkıntı görünmüyor dedi. Allah'ıma şükür. O kadar edibididen sonra. E, kaburgalarında dedi çatlak falan görünmüyor dedi. Ama dedi şu kas gevşetim, ağrı kesicim tam bilmiyorum. Ağrı kesici dedi ama. Onu dedi bir şey yap dedi, bitsin dedi, bir yanıma gel öyle bir konuşalım. Bakalım ağrın kesiliyor mu dedi. Şu kol hareketleri falan yaptırdı. Bakalım serumun bitmesini bekliyorum. Ondan sonra inşallah gideceğim. Görümcelere de dedim siz dedim gidin. Bir de çok kalabalıkmış herhalde kuaför de. Ee, iki kişilik yer ayırttım dedi şey ortancı görümce. Ondan sonra şimdi artık ufağı da bana hani nasıl aradan alır diye mi söyledi bilmiyorum. Ee, siz dedim gidin, eniştemle falan indik zaten aşağıya. Siz gidin dedim, beni beklemeyin çünkü baksana serum olacak daha ben doktorla konuşacağım. Gene de saç uzatmaktan vazgeçmiyoruz.
Neyse düğüne de az kaldı ya. Ondan sonra siz dedim gidin. Eğer dedim aradan alırım derse öyle dedim ben dolmuştan gelirim. Hem dedim doktorla konuşurum. Siz dedim gidin. Hani ben de hep dedim oradan beraber gidip bir daha geri dönmek de var. Kalabalık ya şimdi şey bir de. İşte bunlar gidecekler. Daha bayağı da müşterisi oluyormuş. O yüzden <laughs> ben burada kaldım. Bakalım duruma göre dolmuş eğer ağrı falan şey yaparsa otobüse geçeceğiz. Yani eğer ortaya alamam derse buradan eve çıkacağım. İşte teyzemin oğlu alacak bizi buradan. Öyle yani bacım bekliyorum bakalım şu serum bitsin bak. Az zaten ufağından taktılar bak. Ondan. Bitsin ondan sonra yine konuşacağım inşallah. Bacılarım biz Zonguldak'a geldik merkeze. Ee, şükür ağrım yani gitti gibi bir şey. Sadece çok az bir şey kaldı. Ama dedi yarın sabahtan dedi bir göğüs cerrahisine görünmen lazım. Çünkü bu tarz dedi düşmelerde dedi ben dedi hatırlamıyorum yani hatırlamıyorum dedim. Ay ne yapmışlar burayı bak. Dur ekran yeri resmi alalım. Heh, baksana ne hale gelmiş. Yeniden yapılıyor ya her yer. Neyse e, bu tarz dedi düşmelerde dedi hatırlamıyorsun ki nasıl düştüğünü dedi. Geçen bir ara bayılmıştım dedim ya o zaman işte. Ee, şey dedi kaburgalarda falan dedi bir incinme zedelenme kalabiliyor dedi. Onlar ona göre tedavine bakarlar dedi. Bugün çok fazla dedi hareket etmemeye çalış, ani hareket yapmamaya çalış. Çünkü dedi ağrın artabilir dedi. Şimdi ben de rüzgarımla geldik teyzeleri buraya. Şu saçımı bir aradan çıkarttırayım inşallah. Ondan sonrasına bakarız. Ama böyle geçti gibi bir şey, çok az bir şey. Kaburgamda ağrı kaldı. O da geçtiği zaman tamam, nefes alırken batmıyor yani artık. Kuaför çok dolu. Çay içiyoruz. Poğaça yiyor, simit yiyor. Aç. Sıra kırdımın acı. <laughs> Şimdi böyleyiz ama beni zaten sabah gördünüz. Değişeceğiz tabii ki. Saçlarımızı boyatacağız. Paşalar da yanımda. Şş. Çınar. Çınar. Bana bak. Teyzeler seni görsün o çakır gözlerini. Teyzeler görsün çakır gözlerini. Bak bir bakayım bir. Bak bir bakayım yengeye. Yengeye bak. Çınar. Çınar yengeye bak. Seni yerim pis. Rüzgar. Badem gözlüm. Saslayayım saslaya. Çay söyledik. Vallahi birer tane çay içiyoruz vakit geçsin diye. Ne yapalım? Vallahi saçım e, siyah olduğu için şöyle bir deneme atışı yaptık. Biraz zor çünkü on seneyi geçti hep siyah siyah diye benim saçım. Bakalım bu deneme atışı her şeyi gösterecek. Hemen olmaz dedi. Ben de dedim ki <coughs> siyah gri de hani böyle araları attırıyorlar ya. Öyle dedim, ne zaman olursa dedim olur dedim. Ama işte onun cevabı da bu pekatta saklı. Bakacağız.
Yani Biple'dan istediğini indir. Mesela bak.
Ne bağlı ya? Bir yere kadar olabiliyor.
Sanki burada bir olay var gibi. Polis geçti az önce yanımızdan sirenlerini çala çala. Bak normal polis var, çevik kuvvet falan. Kız Allah korusun kötü bir şey mi oldu ki? Tam şeydeyiz, Kapuz'dayız. Şöyle bir bakalım. Bak. Ya da çevirme mi yapıyorlar? Yo.
Değil herhalde.
Bir şey olmuş burada. Bak. Ama çözemedik tabii ne olduğunu. Neyse şurası sivil polis mi bir şeye benziyor. Neyse Allah yardımcılar olsun ne olduysa. Ya aslında sahil yoluna bindik de o ileriden insan demişti mi ilk otobüsten indiğimizde yol çalışması var diye. Oradan e, geçemedik. Buraya kadar normal yoldan geldik. Anam iş sırtım. Normal yoldan geldik. Şimdi şuradan sahil yoluna gireceğiz. Buradan geçeceğiz. Yani yolu yarısı normal yoldan, yarısını sahil yolundan gideceğiz. Aa bak burada.
Bu taraftan dolaştık bayağı.
Şimdi bacılarım, e, şu saçım başımı da düzelteyim. Böyle ne kadar da şey yaparsan şöyle kendimi kötü hissetmeyeyim değil mi? Yarın çünkü şeye gideceğim ya, adını söyle. E, göğüs cerrahına gideceğim ya. E, randevu aldım. Sabah sekiz kırkta randevum var. E, şeyden geldim, kuaförden geldim. Abdullah üst katta bir şeyler yemiş zaten kayınvalidem de. Ben de işte makarna vardı, onu ısıttım. Ee, bir de kendime peynirli, e, maydanozlu yumurta yaptım. Rüzgar'a dedim annem sen de gel, gel ye dedim. Yemeyeceğim anne dedi. O gitti bisiklet falan sürdü. Ondan sonra işte şimdi onlara makarna yaptırdım. Makarna yedirdim. Onlar yattılar. Yani böbrek, böbrek nereden çıktı? Allah'ım tövbe estağfurullah, bir de o çıkmasın başıma. Vallahi kaburgamın ağrısı e, o serumun etkisiyle bayağı beni orada rahat bıraktı yani şeyde, kuaförde. Geri de kuaförden vazgeçmedik ya. Neyse e, ama şimdi mesela eve gelince bir tane ağrı kesici aldım. Doktor dedi ki ağrı kesici varsa dedi ağrı kesici al, yoksa yazı vereyim dedi. Ben dedim ki var ağrı kesici dedim. Yarın göğüs cerrahından şey yaptırırım, yazdırırım. Geldiğimden beri iki tane ağrı kesici aldım ama yani o hani böyle nefes alırken batıyordu, konuşturmuyordu ya beni bu içer tarafta bir ağrı. Kaburgamın içer tarafında. O geçti gibi bir şey ama kaburgam var ya böyle sanki böyle hissettiğim kadarıyla iki üç kaburgamı falan hissediyorum. Yani şöyle elimi koyduğum zaman şöyle mesela şöyle şu üç tane parmağımın olduğu yeri acıtıyor bayağı bir. Böyle hani geçen de demiştim sana zaten kız sanki böyle var ya taşla ezmişler gibi.
İşte dedi bana zaten doktor, sen dedi yakın zamanlarda düştün mü dedi. Yok hani düş, düştüm ama dedim ya aradan dedim işte bayramdan önce düştüydüm kız. Bayramdan önce düşüp işte hastalandıydım, ondan sonra köye gittiydik ya hemen bir daha peşine. Dedim ki biraz oldu dedim yani iki haftayı falan geçti dedim. O dedi hemen dedi çıkmaz dedi. Demek dedi sen dedi kaburgalarını ezmişsin dedi. Kaslarını falan dedi, o içerideki kasları dedi ezmişsin dedi. Yar- Yarın dedi göğüs cerrahına dedi git. O dedi hani şey yapsın. Bir dedi baksın tedavine falan dedi yapsınlar dedi. Böyle gidersen zaten dedi hemen dedi seni alırlar bekletmezler bile dedi kapıda dedi. Ben yine de sekiz kırka randevu aldım yani saatim dedim en azından belli olsun oralarda beklemeyeyim. Öyle yarın inşallah hayırlı haberlerini alacağım yani doktordan. Ee, başka işte az önce benimkilerini doyurdum. Şimdi yatacağım. Mutfağı falan da topladım ama sadece şey var işte iki tane e, şey var. Çocukların yediği makarnanın tabakları var. Abdullah da bir tabak makarna yedi. Onlar var. Onları şu makineye atıvereceğim. Ben mutfağı da topladım yani. Toplayacak halim yoktu ama yine de topladım. Şimdi bayağı bir gene böyle arttıydı. Abdullah gene bir tane ağrı kesici verdi. O da inşallah beni bu gece rahat uyutur diyor. Uyutmaz da. İşte biraz uyuşturur. Biraz rahat uyurum yani en azından bir iki üç saat. Öyle bacım vallahi. İnşallah yarın hayırlı haberleri alacağız diye düşünüyorum. Bir de bana bak sen de boynan tişörtü giyiyorsun deyip durma. Ben bunu gündüz zaten giymiyorum. <laughs> Anladın mı? Gündüz hani böyle evde <laughs> zaten hani genelde bir şey giymiyoruz yani böyle bir şey giymiyoruz derken hani bir şey askılı falan giyiyoruz. O yüzden bunu ben hemen çıkartıyorum. Sana böyle kapanış yapacakken hemen bir de üstüme geçiriveriyorum. Ay sen de koktu üstündeki tişört deme sakın ha. Tamam mı canım? Neyse böyle burada bükük şey yaparken de ağrıyor. Hatta Ayfer abla da bugün bana kızdı. Dedi niye dedi doktora gitmiyorsun sana dedi çok dedi kızıyorum dedi. Hakikat doğru ben de kendime kızdım bugün. Kızdım kime faydası var? Yine ben çektim ağrıyı. Neyse canlarım saçımı da bak şurada bir tane sarı bir şey görüyor musun bak. Hani bir tane paket açtı yapıştırıyorduk ya. Pakette deneme atışı yaptık ya bak bu kadar açıldı. Oraya da Allah sağlık verirse eğer. Cuma günü sabahtan gideceğim. Çünkü yarın gid-, e, şeye gideceğim işte göğüs cerrahına gideceğim. Çarşamba günü, perşembe günü Rüzgar'ın havuzu var. Ondan sonra da işte bir tek cuma günü boş var. Cuma günü dedim anca dedim gelebilirim. Onda işte sabah on gibi gel dedi. dört beş saatlik bir işim var dedi yandık. dört beş saatte orası sürer. <laughs> Orada işte yaptıracağım bakayım ama yani şey hemen o istediğim saç olmayacak. Dediğim gibi biraz zamanı yayacağız. Ne zamandır kendime bir şey yaptırmadım hiç. Bir kaşımı yaptı dedim işte ta ne zaman oldu kız bir seneye geçti. Belki de iki sene yanaştı. Bir kaşımı yaptı dedim işte. Bir de şimdi saçımı yaptırayım değil mi? Vallahi insan kendini iyi hissediyor yani. Neyse canlarım. Ağrım yine artıyor. Şu ağrı kesici etkisini göstermeden ben hemen gideyim yatayım. Beni birazcık o dinlendiriyor. Şurada kim var? Birisini açıp kapatıyor. Abdullah. Sen misin paşa?
Tamam. Ben de kapatayım da geliyor. Hadi bacılarım, kendinize dikkat edin. Hakkınızı helal edin. Sakın siz kendinizi ben gibi ihmal etmeyin, oldu mu? Bak ondan sonra böyle yamula kalıyor insan. <laughs> İnan ki bak. Tamam mı canlarım? Hadi görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hakkınızı helal edin. Rabbim hepimizin evine sağlık versin. Huzur versin. Sonra da bol para versin. Tamam mı canlarım? Hadi görüşürüz. Benden bugünlük bu kadar. İnşallah yarın sana hastanede videoyu çekerim. İyi de sonuçta veririm yani. İnşallah tek temennim o. Kaynanam da bugün yukarıdan aşağı boynu su veriyor ya. Lavabomu toplayın abi. Duyun bak. Hokur hokur. <laughs> İlgimi çekiyor böyle, dikkatimi çekiyor. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun bacım. Yarın görüşmek üzere.